Tekrardan herkese merhabalar. HTML eğitim serimizin 4. bölümünde ilk öğrenmemiz gereken kavram SEO'dur. Peki bu SEO dediğimiz kavram nedir ve bir web geliştirme sürecinde, web tasarım sürecinde önemi nedir? SEO, Search Engine Optimization kelimelerinin kısaltması olarak Türkçemize çevrilmiştir. Türkçe'ye arama motoru optimizasyonu olarak geçmiştir. Bir web sitesinin arama performansını arttırmaya yönelik yapılan çalışmaların tümüne SEO denir. Yani bizim arama motorumuzda sitemizin ismini arattırdığımız takdirde mevcut arama motorunun ilk sayfasında ve ilk sekmesinde web sitesini çıkartabiliyorsak başarılı bir SEO stratejisi izlemişiz demektir. Uygun ve kaliteli SEO çalışması ile web sitenizin arama sonuçlarında üst sıralarda görülmesini sağlayabilirsiniz. Sitenizin üst sıralara çıkması için semantik web ve SEO amaçlı kodlama prensiplerine dikkat etmemiz gerekiyor. SEO'nun elbette kodlama dışında dikkat edilmesi gereken içerikleri ön plana çıkartmak için unsurları mevcuttur. Ancak ben HTML eğitim serisinde kod ile SEO tarafında dikkat etmeniz gereken noktaların neler olduğunu sizlere detaylı bir şekilde aktarmaya çalışacağım. SEO'daki bizim istediğimiz temel amaç, demin açıklamadan da yola çıkarak uygulamalı bir şekilde gösterecek olursam, mesela bizim Google tarayıcımızda Siber Mega isimli kendi markamızı aratalım. Siber Mega markamızı arattığımız takdirde çıkan sonuçlarda mevcut web sitemiz ilk sayfada ve üst sıralarda gözüküyorsa biz başarılı bir SEO stratejisi izlemişiz demektir. Genelde insanlar kendi sitelerini Google'da ön plana çıkartmak için bir yığın para ödemekteler reklam stratejileri için. Ancak reklam kampanyalarına para dökmeye başlamadan önce sitenin SEO'ya uygun bir şekilde yapılıp yapılmadığını test etmeniz, eğer eksiklikleri varsa SEO'ya yönelik bu eksikliklerin giderilmesi ve daha sonrasında reklam ve pazarlama stratejilerine başlanılması gerekmektedir. Şayet direkt siz reklam sürecine girerseniz SEO'ya uygun olmadığından dolayı negatif sonuçlarla karşılaşabilirsiniz ve web siteniz mevcut tarayıcıda üst sıralarda gözükmeyebilir. Bu da elbette sitenize kullanıcı erişimi konusunda kayıp yaşamanıza neden olacaktır. Bu tür olumsuz durumların önüne geçebilmek için etkili ve doğru bir SEO stratejisi uygulamamız gerekmektedir web sitesini tasarladıktan sonrasında.
İlerleyen derslerimizde Visual Studio Code üzerinde yapmanız gereken kod ile SEO stratejilerinin neler olduğunu, SEO'ya uygun bir şekilde web sitenizi inşa etmeniz gerekirken Head bölümünde yapmanız gereken SEO etkinliklerini detaylı bir şekilde uygulama eşliğinde sizlere anlatacağım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.